Vücut arkaya eğiliyor, hareket tam olarak sonuçlandırılıyor. Ayaküstünün dış tarafı ya da burada olduğu gibi içiyle vurmak, pasın havada kavis yapmasına yol açar. Ayrıca böyle anlar da olur. Birdenbire bir saniye içinde arkadaşını serbest kalır, topu hemen ister. Topa ayaküstü darbesiyle aşağıdan ve sert şekilde vurun. Şut çekerken olduğu gibi. Diz topun üstünde, vücut öne eğilmiş. Pas vermek yalnız vurmak değildir. Düşünmek ve karar vermektir. Kime ve ne zaman pas verileceğini. Pas veren kararlarını da acele vermek zorundadır. Duraklarsa topu kaybeder. Pelé hareket halinde, topsuz fakat topun etrafında cereyan eden oyunu gözlüyor ve yakınındaki oyunculara bakıyor. Bu acele bakışlar Pelé'ye kimin nerede olduğunu gösteriyor. Böylece top kendisine gelince çabuk ve doğru şekilde pas verebilecektir. Pası alacak olanın da ileriyi düşünmesi, serbest yere koşması gerekir. Burada Pelé pası alan durumunda ve pasa onun hareketi sebep oluyor. Futbolda topsuz koşmak belki sessiz, hatta ilk bakışta amaçsız görünür. Ancak çok önemlidir ve de zorunlu bir harekettir. Pelé pas istiyor ve almak için koşuyor, kaleci daha önce davranıyor. Pas alacak olanın ilk görevi 1-2 saniye içinde serbest kalacağı pozisyonlara girmektir. Burada yakın marke edilmiş Pelé'nin pas vermek için yardıma ihtiyacı vardır. Arkadaşları marke edildikleri rakiplerden sıyrılmak için çaba göstermezse Pelé pasını tamamlayamaz. Fakat alıcı serbest kalır kalmaz Pelé pasını verebilir. Etrafta pas vereceği takım arkadaşları yoksa durum kötüye gidebilir. Pelé için bile. İyi bir pas sanki iğneden ipliği geçirircesine pas alacak olana düzgün şekilde atılmakla kalmamalı. Aynı zamanda uygun hızla alıcıya ulaşmalı. Hız doğru ayarlanmalı. Evet, 1970 Dünya Kupası ve golle sonuçlanan iki mükemmel pas. İkisi de Pelé damgalı. İlki İngiltere'ye karşı. Pelé'den Jairzinho'ya kısa ve yumuşak ama nefis bir pas.
Brezilya tekrar dünya şampiyonu. Hem de Dünya Kupası'nı üçüncü kez kazanıyor. Dünya Kupası'na giden yol bu tür antrenmanlarla başlar. Kime isterseniz pas verin fakat topu ortadaki adamdan uzak tutun. Gerçek oyunda da durum böyledir. Daima bir rakip sizi meşgul eder, size serbest zaman bırakmaz. Sıkı markaj altında yapılan çalışma. İşte atılan paslar ayak içiyle, ayak dışıyla, yerden verilen paslar, hava pasları ve ortadaki adam yüzünden pasların doğru verilmesi, uygun hızla gönderilmesi gerekli. Futbolda genellikle sonuca beklenmedik hareketlerle gidilir. Geriye ani bir topuk pası, topun üstünden geçerek ya da çaprazlama bir topuk pası. Bir